Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kız çocukları için altı yedi yaş yazlık çok şirin bir elbise dikimi göstermeye çalışacağız inşallah. Şöyle çalışmamıza geçmeden önce kanalıma abone olup yandaki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bizi aynı isimle Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İsteklerinizi oradan da ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Penye bir kumaşım var. Şimdi yapım aşamasıyla başlıyoruz. Kumaş ölçüleriyle başlıyorum. yüz on santime doksan sant-, doksan sekiz santim kumaşım. Şöyle ilk önce iki kat yaptım. Etek kısmı için yetmiş beş santimini alacağım. Şu şekilde alıyorum. Şuradan kumaşı düz tutarsam ölçmeden kesimim de düz olacaktır. Şu kumaş katından düz bir şekilde tuttum. Üst beden için kullanacağım bu kısmı. Bu kısım etek kısmımız. Şuradaki kumaş katımı da ayırıyorum. Kolaylık olsun diye arka beden için çıkardım. Sadece önde yakada biraz daha içeri doğru alacağız. Bunu bu şekilde iğneledim.
Arka ve ön beden. Ön bedenin yaka açıklığını biraz daha iki buçuk santim, üç santime yakın açıklığını yapabiliriz. İki kat yaptım. üç santim civarında biraz daha yakayı açtım. Şöyle gösteriyorum. Ayrıca şu omuzlarda da bir santim, yarım santime yakın, bir santime yakın, yarım santim ön bölümde bir düşüklük yapıyoruz. Giyilince daha rahat olması için. Ölçülerimiz bundan ibaret. Şimdi dikiş aşamalarıyla başlayabiliriz. Ayrıca şunu da ifade etmek istiyorum başlamadan önce. Bu penye kumaş olduğu için, esnek olduğu için bu giyilmesini de rahatlıkla, kolaylıkla giyilebilecektir. Eğer dokuma kumaştan yapacaksanız, mesela şurada başka bir çalışmada dokuma kumaştan yap-, yapılınca şu kısımda ya fermuar yapacaksınız ya da ilik düğme kullanacaksınız rahat giyilebilmesi için. Bu esnemeyen dokuma kumaş, bu esnek bir kumaş olduğu için bunda rahatlıkla giyilenebilir. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Kesimi yaptıktan sonra şu iki kenarın etek bölümünden yan kenarların dikişini yapacağız. Etek bölümünün iki yan kenarının dikişini yapıyoruz. Ayrıca omuz dikişlerini üst bedenin, şurada yan dikişlerini iğnelediğim kısımları da dikeceğiz. Penye dikişlerinizde zikzak ayarını kullanabilirsiniz. Zikzak ayarını biraz daha düşürerek, sıkılaştırarak yani. Şöyle göstermek istiyorum. Esnediği zaman rahatlıkla kullanılabilir. Şimdi etek kısmının da aynı şekilde eklemelerini yapıyorum.
Esnek kumaşların dikiminde çift iğneyi de kullanabilirsiniz. O da çok güzel sonuç veriyor. Şöyle birleştirmelerimi yaptım. Dikişlerimi ütü yapacağım. Şimdi etek kısmının büzgüsünü yapacağız. Makineniz güzel büzgü yapmıyorsa elde de teyelleyerek büzebilirsiniz. Makinede de büzebilirsiniz. Büzgü ayaklarıyla da büzebilirsiniz. Penye kumaşlarda normal kumaşlara oranla büzgü biraz daha düşük oluyor. O yüzden elinizle de büzebilirsiniz. Makinede büzgü için tansiyon ayarını en yükseğe çıkarıyoruz. Ayrıca dikiş adım uzunluğunu da en yükseğe alıyoruz. En seyrek dikişi alıyoruz. Şöyle büzgülerimi de yaptım. Büzgülerim eğer çok sık değilse şöyle çekerek de büzdürebilirim. Şöyle gösteriyorum. Biraz çekerek de büzgülerimi ayara getirebilirim. Eğer büzgülerim biraz sıksa şu şekilde de genişletebilirim, büyütebilirim. Burada büzgümün ayarını üst bedenin ayarına göre ayarlayacağım. Şu şekilde. Bana ne kadar yeterli? Benim şu an yetiyor. Hafif büzebilirim açtığım kısmı. Bu işlemi elde de yapabiliriz. Farklı çeşitlerde büzgü yapımı videolarım var. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi beden eklemelerini geçiyorum. Şöyle içine doğru yerleştiriyorum. Yüzü yüzüne bakacak şekilde olacak. Şöyle düz kısımlar birbirine bakıyor. Şurada dikişi dikişe denk getireceğim. Ona dikkat ediyorum ve iğneliyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde iğneliyorum. Şöyle iğneleyebilirsiniz. Şöyle ekledim, iğneledim. Şimdi buradan dikişimi ve overlock'umu geçeceğim. Dikişte yapmamız gereken büzgülü kısmın üst kısımda kalması ve şuradaki büzgü dikişimizin dışta kalması, içinden doğru dikmemiz gerekiyor. Çünkü o dikişin dış ön kısımdan görünmemesi için. Bu şekilde dikiyorum.
Overlocklarını da geçiyorum. Temizlemesini de yapıyorum. Eklemesini de yaptım. Şöyle döndürüyorum. Şimdi etek uç kısmının ayarlamasını yapacağım. Overlock çekip tek de katlayabilirsiniz. Şöyle iki kere katlayacağım ben. Etek uç kısmında iki santimlik bir katlama yapıyorum ben. iki santim aldım. Tekrar bir katlama daha yaptım. dört santim kumaş kullanmış oldum. Bu şekilde dikeceğim. Alt kısmını da bitirdikten sonra şimdi yaka bölümlerine ve kol bölümlerine geldi. Küçük bir kıvırma da yapabilirsiniz. Ben biye vereceğim. Şöyle dört buçuk santim genişliğinde kumaşlar kestim. Biyenin şöyle sağlamasını yaparak ne kadar gideceğini de hesaplayabiliriz. Şimdi makinede dikimine geçiyorum. Ben biyeleri de kendi yöntemimle yapıyorum. En basit şekline getiriyorum. Şöyle iki, iki taraftan da katlamamı yaptım. Kol bölümünü yapıyorum. İçeri doğru yerleştiriyorum. Bir tarafı da üzerine kapatıyorum. Her iki taraftan da üzerine yerleştirdim. Şuradan dikişimi devam ediyorum. Şöyle kumaşlarımı her iki taraftan birer santim, yarım santim şeklinde aldım. Kol bölümümü de içine yerleştiriyorum. En basit şekliyle bu şekilde yapıyorum. Daha pratik oluyor. Ve zikzak ayarını tekrar yine kullandım. Bu şekilde tüm biyelerimi de yapacağım. Bu şekilde biyelerimi de yapmış oluyorum. Biyelerimi de tamamladım. Dikişlerimi bitirdim. Çok şeker bir elbisemiz oldu. Hatta beline de aynı biye şeklinde küçük bir kemer yaptım.
Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.